beş dakikada. beş dakikada. Abi arkadaşlar yarın yarınki video belli. Annen speedrun yaptı. <laughs> Az siktir. Oyun eğer sıkıntılı bir oyun değilse ona bir video çeksek mi acaba böyle? <laughs> Oğlum var ya o video patlar, ben sana söyleyeyim mi? Bir dakika bakacağım, dur. O oyuna bakacağım. Umarım o oyun sıkıntılı bir oyun değildir ya. Ama çok sıkıntılı duruyor. Dur hemen bakıyorum abi. Bastım şu an. Ananı avradını annen. Oğlum bu oyunu hayatta oynayamam. Sil sil çabuk. Hayatta oynayamam bu. <laughs> Hayatta oynayamam bu. Tehlikeli. Tehlikeli. <laughs> Bu oyun var ya, bu oynanmaz. Ben sana söyleyeyim mi? Bu oyun YouTube banlar benim kanalı. Yok be, bir şey yok orada şey. Bir tane anime kızı var. Şey yapıyorsun işte. Kıyafet at- şey yapıyorsun, tasarlıyorsun, atıyorsun böyle annen. Öyle bir oyun. Eee, bir sıkıntı yok yani. Yok o şey ya. Aa diye bir ses geldi. Aa hani şey böyle kalp sesi geldi. Dur bakayım şeyde ne, ne yazıyor? Anime, kadın karakter, üç D, sevimli, şiddet, duygusal. Ha, tamam bir sıkıntı yokmuş ya. Değil mi yani? Bakayım. Mesela şurayı gösterebilir miyim ha? Yeni diller oyunu. Oyundaki annenizden <laughs> annenizden düzinelerce dil öğreneceksiniz. Japonca, İngilizce, İngilizcesi, İngiliz İngilizcesi. Gizemli anneleri keşfedin. Oyunu açtığında Japon Yakuza annesi gibi gizemli bir an... Birden fazla oyuncu uzaktan selam. Anneniz arkadaşınızın annesini ziyaret edebilir ve birlikte... Evet abi biz Outlast'e girelim en iyisi. Biz en iyisi bir Outlast yapalım. <clears throat> Hadi bakalım. Başlıyoruz chat. Başlıyoruz. Let's go. Hogwarts Legacy dört yüz elli T L değer mi? Harry Potter hayranıysan, seviyorsan değer. Harry Potter. Harry Bottle. Harry Bottle man, Harry Bottle. Bu arada abone olup destek olabilirsiniz arkadaşlar. Abone hedefimiz burada. Çekilişler yakında olacak bu arada. O yüzden onu hatırlatayım.
Kategoriyi hallettim. Hakroflo. Ya halletmeseydin? Ha? Ya halletmeseydin? Hemen gülecek şimdi bak. Birazdan izle. Hemen gülecek. <clears throat> Oyunun sesi az mı? Hemen açalım abi. Biraz az, biraz.